Sokaklarında telaş, masumiyet, samimiyet. Gülsün çocuklar, kucaklasınlar safça zamanı.
Aile destek merkezlerimizle yine aynı şekilde.
Kullanabilirsiniz. Yani bizim bütün yaptıklarımız, gemimiz var, denizde gezdirelim. Güzel bir ay. Sevgili kardeşlerim, bu güzel günde sizlerle beraberiz. Hem kültür otağımızdayız. Sizler bizim başımızın tacısınız. Sizleri çok seviyoruz. Burası sizin. İstediğiniz gibi, istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yani bizim bütün yaptıklarımız, gemimiz var, denizde gezdirelim. Yaylalarımızda çift katlı otobüsümüz var. Onun dışında diğer imkanlarımızı sizlerle paylaşabiliriz. Çünkü bunlar sizin zaten. Dolayısıyla program dahilinde sizi daha mutlu etmek için, yüzünüzün daha çok gülmesi için, huzur içinde hayatınızı sürdürmeniz için birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sizlerle birlikte huzur içinde yaşamak için önünüzdeki engelleri kaldırmaya çalışıyoruz. Hepimiz engelli olabiliriz. Bir dakikamız sonrasında garantimiz yok. Dolayısıyla bu hayat hepimiz için birer gerçek. Dolayısıyla bu güzellikleri birlikte paylaşmak için size selam vermek için geldim. Afiyet olsun diyorum. Sizlerin daha mutlu olması için devamlı olarak önerilerinizi açığız. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Hepinize güzel günler diliyorum.
Bizim gibi dezavantajlı gruplarımız için bizler engelliler, yaşlılar, şehit aileleri, gaziler, çocuklar için böyle güzel bir mekanı e, yapmada e, öncelikle e, Sayın Bakanımıza, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz bu mekandan, bu, e, bu otağdan dolayı. Büyükşehir Belediye'miz, Sayın Bakanımızın öncülüğünde daire başkanlarımız, müdür, şube müdürlerimiz gerçekten bizler için özveriyle gayret ediyorlar, özveriyle çalışıyorlar. Bu anlamda Sayın Bakanımız Mehmet Hilmi Güler'in şahsında bütün ekip arkadaşlarına, Büyükşehir Belediye'mizin tüm kademelerine teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıklı günlerde, mutlu günlerde bu yaşamımızı devam ederiz, devam ederiz diyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Afiyet olsun diyorum.